Sivilce izi tedavisinde neler yapıyoruz? Yüzünüzde sivilcelerden kalan izler varsa biz bunları lazerle azaltabiliriz. Özellikle leke şeklindeki sivilce izleri trilyum lazerle çok kolay bir şekilde tedavi olmaktadır. Bunun yanı sıra çukur şeklindeki sivilce izlerin tedavisi biraz daha zordur. Bunun için iki farklı uygulamaya gerek vardır. Bir, lazer ve altın iğne sistemleriyle cildinizi hafif soyarak, içten iyileşme sağlayarak çukurları azaltmaya çalışıyoruz. İkinci olarak da sivilce çukurlarının içine, yani izlerin içine hyaluronik asit denen cildin iyileştirici hücrelerini aktive eden ve dolgu malzemesi olarak kullanılan bir malzeme enjekte ediyoruz. Bu şekilde amacımız çukurların daha yüzeye doğru yaklaşıp daha normal bir cilt haline gelmesi. Eğer yüzünüzde sivilcelere bağlı izler varsa bunları lazer ve gençlik aşısı dediğimiz hyaluronik asit sistemleriyle tedavi edeceğimizi bilmeniz gerekir. Hoşça kalın.